Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Uzun zamandır yapmamıştım. Bugün sizlerle son zamanlardaki favori ürünlerimi paylaşıyor olacağım. Çok ama çok güzel ürünler var önümde. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak Pastel'in bu Glassy Glow isimli e, serumundan bahsetmek istiyorum. Çok sevdiğimi söylemiştim zaten ki gördüğünüz gibi yarıladım. Arkadaşlar bu harika bir serum. Biliyorsunuz ben bunu makyaj bazı olarak kullanıyorum ve cilde harika bir ışıltı veriyor. Birazcık yağlı bir hissiyatı var ama üzerine mat bir fondöten kullandığınızda o yağlı hissiyat tamamen geçiyor ve cildinizde çok güzel ışıltılı, canlı, parlak, sağlıklı bir görüntü kalıyor. Ben çok severek kullanıyorum ki biliyorsunuz ben normalde yağlı karma bir cilde sahibim. Benim cildimde herhangi bir yağlandırma, herhangi bir kusma yapmadı. O yüzden çok çok memnun kaldım. Bir diğeri son zamanlarda favori güneş kremlerim arasına giren bir ürün. Barulab markasının Green Tea Hydro Calming isimli bu güneş kremi. Gerçekten ciltte sakinleştirici bir etkisi var. Çok enteresan. Böyle cildinize sanki bakım yapan bir güneş kremi gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında yaşlanma karşıtı özelliği varmış. Oldukça nemli bitişli. Özellikle kuru ciltler bunu çok sevecektir. Benim cildimde de yağlanma yapmadı ama gerçekten bol bol nemlendirmiş oluyorum bununla. Bazen bunun altına ekstra bir nemlendirici kullanma ihtiyacı duymuyorum. Hızlı bir şekilde emiliyor. Arkasında beyazlık bırakmıyor. Bu zamana kadar herhangi bir silgi silgi soyulma durumu da yaşamadım. Birçok farklı serumla, birçok farklı nemlendiriciyle denedim. Hiçbir şekilde de sivilceye sebep olmadı. Bunu yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır falan kullanıyorum. Gerçekten çok sevdiğim güneş kremleri arasına girdi. Bir diğeri bu ozon yağının benim rutinimde hep olduğunu biliyorsunuz. Bir süredir bu markadan alıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. GLAMOURTE markasının ozon yağı. Ozon yağının nelere nelere iyi geldiğini zaten sizlere anlatmıştım. Ben çok seviyorum. Hem cildimde hem saçımda hem vücudumda kullanıyorum. Müthiş bir iyileştirme, onarım etkisi var. Ama şuna mutlaka çok dikkat etmek lazım. Ozon yağının ozonlanma süresi, kalitesi, kıvamı gibi değişken özellikleri var. Ben almadan önce çok iyi araştırma yaparak alıyorum. Bu ürün yüz yetmiş iki saat ozonlanarak elde edilmiş ve bu ideal kıvama sahip olması anlamına geliyor. Şöyle size yapısını da göstereyim hatta. Gerçekten harika bir şey bu. Eğer daha önce ozon yağıyla tanışmadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Etkisine inanamayacaksınız. GLAMOURTE markası bu konuda bir numara. GLAMOURTE markasının bir de kabak lifli sabunları var arkadaşlar. Ben bunlarla yakın bir zamanda tanıştım ve aşırı sevdim ve yedekli bende. Şöyle renk renk kabak lifli sabunlar. Bir de şöyle bir bilgi edindim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kabak lifli sabunları kullanıyorsanız bunların ağırlıkları çok önemli oluyormuş. Bu sabunlar yüz yirmi gram ağırlığına sahip ve olması gereken buymuş. Bunların her rengi bir maddeyi ifade ediyor. Hemen not almıştım, onlardan söyleyeceğim.
Mesela açık sarı var. Bu pirinç kepeğiymiş. Mavisi okyanus, turuncusu portakal, moru lavanta, pembesi guayaba ve yeşili de aloe vera. Ben daha önce şu lavantalısından kullanıp bitirdim. Bunu çok beğendim. Şu anda da mavisine geçtim, okyanuslu olanına. Gerçekten gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir marka. Eğer kabak lifi sabun ve ozon yağı arayışındaysanız GLAMOURTE markasına kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Yaptığı işi gerçekten kaliteli yapan ve işine özen gösteren bir marka. O yüzden gönül rahatlığıyla öneriyorum. Son zamanlarda Essence'ın Skin Loving Sensitive Concealer isimli bu kapatıcısını çok severek kullanıyorum. Bu hassas ciltlerin de rahatlıkla kullanabileceği bir kapatıcı. İçerisinde aloe vera var ve e, komodojenik olmayan bir içeriğe sahip. Bendeki yirmi numara medium rengi. Öyle çok yüksek bir kapatıcılığı yok ama günlük kullanım için ideal bir kapatıcılıkta. Ben çok severek kullanıyorum. Göz altını asla kurutmuyor. Hatta hafiften de nemlendiriyor diyebilirim ama çizgileri çok az doluyor. Son zamanlarda denediğim en iyi fırça setlerinden bir tanesi Eclipse'in bu beşli fırça seti. Gerçekten içerisindeki her bir fırça çok kullanışlı ve kıl kalitesi, sap kalitesi oldukça başarılı gözüküyor. Şöyle bir kapatıcı fırçası var. Şöyle iki tane göz fırçası var. Bir tane aydınlatıcı fırçası olarak geçen ama pudrayı ve bronzerınızı çok rahat uygulayabileceğiniz bir fırça var ve bir de allık fırçası var. Ben çok beğendim. seksen liraya almıştım ve seksen liraya beş tane kaliteli fırça muazzam. Uygun fiyatlı ürünlerden gideyim biraz. Beaulis'in şu Light Zone koleksiyonundaki ojelerine aşığım. Şu an tırnaklarımda da uygulanmış halini görebilirsiniz. Gerçekten efsane güzel olmuşlar. Bu arada koleksiyonun bence tek iyi ürünü bunlar. Ama kesinlikle kaçırmamanız gereken ürünler. Biliyorsunuz ülkemizde böyle yansımalı güzel ojeler maalesef bulunmuyor. Bir tane harika bir dudak dolgunlaştırıcı gloss göstereceğim. Sephora'nın bu dudak dolgunlaştırıcısı Outrageous Intense rengi bendeki sıfır bir numarası. Arkadaşlar gerçekten dudakları harika dolgunlaştıran bir gloss. Ee, oldukça can yakıyor, haberiniz olsun ama çok güzel dolgunlaştırıyor ve böyle kızartıyor hafiften. Ben inanılmaz beğendim. Aplikatörünü de böyle hafif eğimli yapmışlar. Uygulaması da oldukça güzel, tüylü bir aplikatörü var. Ben çok çok memnun kaldım. Sephora'nın ilk indiriminde mutlaka diğer renklerine de bakmayı düşünüyorum. Bendeki şeffaf rengi ve Sephora'nın bir diğer güzel ürünü de bu tekli farları arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz çok övdüm size. Bir tanesi sıfır bir numarası, bir tanesi otuz üç numarası. Bu otuz üç numarası Huda Beauty'nin paletinde en sevdiğim rengin aynısı. Çok güzel metalik bir görüntüleri var. Şöyle hemen elimde de uygulanmış halini göstereyim. Bakar mısınız? Yani müthiş yansıtıcı renkler ve her makyaja uyacak, her ten rengine gidecek renkler. Bunlar bence joker farlar. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Bir tane allık favorim var. Kiko'nun Powerful Love isimli koleksiyonundan şu allık paleti. İkili bir allık paleti bu. Bendeki sıfır bir numara Romeo ve Juliet rengi. Yapıları o kadar güzel ki köpüksü yapıdalar. Renkleri muazzam.
Böyle kremsi yapıdan hafif pudralaşan yapıya dönüşüyorlar. Şu renklerin güzelliğine bakın. Ve yanakta çok kolay bir şekilde dağılıyorlar. Çok homojen ve hoş bir görüntü yaratıyor. Ben bayağı beğendim bunu. Maybelline'in son zamanlarda çıkardığı bu Falsies Surreal maskarasına aşığım. Gerçekten bayıldım. Maybelline'in Sky High'dan sonra çıkardığı en güzel maskara bence. Kirpiklerde ipek kirpik yaptırmışsınız gibi böyle hafif yelpaze etkisi yaratıyor. Çok güzel uzatıyor ve hafiften de volüm veriyor. Gerçekten kirpiklerde o yelpaze etkisini naif bir şekilde o dağılışını e, görüyorsunuz. Kesinlikle yedekli gideceğim maskaralardan bir tanesi. Bir diğeri benim için ve yağlı karma ciltler için çok güzel bir keşif bence. Rival Loves Me'nin Blotting Paper isimli bu yağ emici kağıtları. Ambalajı çok güzel olmuş. Bunlar normalde biliyorsunuz böyle bir pakette olur. Oradan tekli tekli çıkarırsınız. Bu öyle değil. E, istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Hani böyle alüminyum folyolarda olur ya tırtıklı bir e, yüzey. Bunun gibi yapmışlar. Bakın şuradan istediğiniz kadar çekiyorsunuz. Sonra sıkıştırıyorsunuz ve buradan pıt diye koparıyorsunuz. Bence çantada taşımak için de ideal bir ölçüde olmuş ve çok tatlı gözüküyor. Yağlı karma ciltler bu ürünü kaçırmasın. Fiyatı da oldukça uygun. Son zamanlarda en beğendiğim kaş sabitleme jeli Essence'ın Fix It Like a Boss isimli bu kaş sabitleme jeli. Bunu önerimle alan herkes gerçekten çok memnun kaldı. Kaşları aşırı güzel sabitliyor arkadaşlar. Asla yerinden oynamıyor. Yalnız kaşları uyguladığınızda bayağı sertleştiriyor. Bilginiz olsun. Hani eğer o sertlik hissiyatını sevmiyorsanız hiç buna bakmayın ama benim için önemli olan kaşımı sabitlemesi ve gün boyu aynı şekilde durması diyorsanız ve uygun fiyatlı bir ürün arayışındaysanız buna kesinlikle bakın derim. Yedeğimi aldım. Biliyorsunuz son zamanlarda ara ara saçımı böyle kıvırcık şekilde de kullanıyorum. O benim saçımın doğal hali aslında. Şu anda düzleşmiş halini görüyorsunuz. E, duştan çıktıktan sonra uyguladığım bukle belirginleştirici ürün bu. Osis'in Bouncy Curls isimli ürünü. İnanılmaz güzel bir kokusu var ve bukleleri gerçekten çok güzel, belirgin hale getiriyor. Çok seviyorum ve o bukleler uzun bir sürede aynı şekilde kalıyor. Ben duştan çıktıktan sonra saçım ıslakken hafifçe nemini alıyorum ve ondan sonra bunu uyguluyorum her yerine. Ondan sonra başımı öne eğip şöyle şöyle mıncıklıyorum saçlarımı ve ardından kurutuyorum. Ve o gördüğünüz bukleler bu şekilde olmuş oluyor. Hazır saçtan gitmişken çok güzel bir maske keşfettim. Onu da göstereyim. Artego markasının Dream Mask isimli şu maskesi. Harika bir kokusu var ve saçı çok güzel yumuşatıyor. Birazcık pahalı fakat içerisi o kadar dolu ki, gerçekten o kadar dolu ki ne kadarmış? beş yüz mililitrelik bir ürün arkadaşlar. Yani elimde şu an e, bayağı ağır hissediyorum. Kullan kullan bitmeyecek bir maske. Saçı dediğim gibi gayet güzel yumuşatıyor. Elektriklenmesini alıyor ve çok güzel taranmasını sağlıyor. Ben çok beğendim. Özellikle kokusuna aşık oldum. Benim bu zamana kadar kullandığım en iyi tintlerden olabilir bu ürün. Imuni markasının şu tinti Lip Pleasure Glaze Tint olarak geçiyor. Bendeki sıfır beş numara hibiskus rengi. Özellikle bu rengine bayılıyorum. Dudakları gerçekten çok tatlı gösteriyor. Şöyle şuraya da uygulayayım.
Hafiften böyle kırmızımsı pembemsi alt tonu var. Parlak bitişli, dudakları aynı zamanda nemlendiriyor da ve üzerindeki bu parlaklık gittikten sonra bile arkasında şöyle çok tatlı bir rengi kalıyor. Ben bayıldım buna. Dediğim gibi kullandığım en iyi lip tintlerden biri bu. Ve son olarak önerimle deneyen herkesin bayıldığı bu far paletleri benim son zamanlardaki favori far paletlerim. Makeup Academy markasının bu on beşli far paletleri. Şu Illusionist isimli olan daha soğuk tonlardan oluşan bir palet. Blush Nudes isimli şu palet tam böyle günlük kullanım için içerisindeki ışıltılı renkler o kadar güzel duruyor ki ve renkli palet sevenler için de kesinlikle bu far paletini öneririm. Hem mat renkleri hem ışıltılı renkleri harika duruyor. Eğer izlemediyseniz bunları incelediğim videoları mutlaka izleyin. Ne kadar güzel olduklarına siz de şahit olun. Ve benim son zamanlardaki favori ürünlerim bu şekildeydi. Sizlerin son zamanlardaki favori ürünleriniz ne? Aşağıda yorumlarda buluşalım mutlaka. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.